Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin başarılı oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani Yıldırım'dan yepyeni görüntüler hazırlamakta devam ediyorum. Çiftimizin özel paylaşımlarından, aşk dolu görüntülerinden, yepyeni fotoğraflarından, karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.